Var olan nodülün gözle görülme ihtimali kadınlarda daha yüksektir, erkeklerde daha düşüktür. Erkeklerin boyun kas yapısı çok güçlüdür.
Boğaz yapısı.
Yani kolay kolay siz erkekteki bir nodülü gözlemleyemezsiniz. İki, çok zor.
Kendisini fark etmesi de daha zor olacak bu durumda.
Çok zor. Yani onun karşısında görünmüyor. Gerçekten görünmüyor. Elle muayenede de fark edilmesi zor. Ultrasonografiyle bakıp fark edebiliyoruz. İki, boyun yapısı önemli. Hastanın kilosu önemli. Kısa boyunlular fark edebilme şansınız zordur. Obez hastalarda zor değil, çok zordur.
Kilodan kaynaklı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu bir görsel anlamda. İkincisi, tiroid nodülünün büyümesine bağlı bası belirtileri dediğimiz şeyler de gene kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Yine boyun yapısı orada. Derin boyun oluyor. Koskocaman tiroid, bakıyorsunuz hiçbir şey yok. Nodülün yerleşim yeri çok önemli. Nefes borusunun önünde bası yapar, nefes darlığı. Yemek borusuna bası yapar, yutma güçlüğü. Şah damarına bası yapar, baş dönmesi. Ses teline bası yapar, sesin kalitesinde bozukluk, zaman içinde de ses kısıklığı. Bu demektir ki nodülün yeri de çok önemli.
Evet.
Nodülün büyüklüğü de çok önemli. Yani bir sürü farklılığı var ama erkeklerdeki kas yapısı dominans olduğu için
Parametre var. Peki onlar hangi şikayetle geliyorlar hocam?
çok büyümüşse artık hissediyordur onu.